Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de e, gördüğünüzden dolayı zaten de YouTube'da isimden dolayı bedava oyun yükleme öğreteceğim. E, elli abone olduk. Evet, elli abone olduk. Çok iyi benim için. İnşallah daha çok abonelere yükseliriz. Şimdi abi e, size gösterdiğim gibi, ekranda okuduğumuz gibi, bu arada yüz abonede çekilişimiz olacak. Çekilişleri de size hemen söylüyorum. iki adet oyun çekilişi vereceğim. Ee, Battlefield Hardline vereceğim. Ee, bir de Need for Speed Shift vereceğim. yüz abone olursak çekiliş için onları vereceğim. Şimdi arkadaşlar videomuza hemen geçelim. Ee, öncelikle arkadaşlar PlayStation Store'dan e, yükleyeceğiz. Şimdi kendimiz buraya, yani PlayStation Store'a e, basalım. Bekleyelim. Tabii sizin internetinize bağlı. İnternet olanı daha hızlı girer. PlayStation Store'a bakalım. Girdi. Süper. Aşağısı da böyle. Gördüğünüz gibi. Burada G T A haritası, G T A haritası falan var. Ha, şimdi e, FIFA falan onları geç. Şimdi arkadaşlar öncelikle Games'a gelin. Bakın Games. Games'a gelin. Games'a basın. Bastıktan sonra burada paralılar var. Bur yani buradaki paralara hiç girişmeyin. Bunlar paralı. Aşağı gelin. E, tüm oyunlar diye bir uygulama var. Tüm oyunlar. Buradaki yani tüm oyunlara basın. Bastıktan sonra bakın L iki tuşu. L iki. Basın, üstte bir şey çıkıyor. Fiyatlar. E, içerik tipi, fiyatlar, tür, oyun tipi, platform. P S dört falan ama bizimkisi P S üç olduğu için P S PlayStation üçten. Şimdi arkadaşlar oyun tipini de ayarlayabilirsiniz bedava seçmemeniz için. Şimdi fiyat X'e basın. X'e bastıktan sonra e, ücretsiz yazıyor, bakın ücretsiz. Ücretsize basın. Bastıktan, bastıktan sonra burada ücretsiz oyunlar var. Bakın mesela Batman ücretsiz, işte demo oyunlar işte falan. Ücretsiz arkadaşlar. Mesela sizin bir sevdiğiniz oyun olabilir. Aşağı gelin.
Mesela e, paketli oyunlar farklı, demolu oyunlar farklı. Onları da size hemen anlatayım. Şimdi arkadaşlar paketli oyunlar e, birinci bölüme kadar gidiyor. Demo oyunlar mesela oynadığınız zaman çok azını oynuyorsunuz ve oynadığınız zaman kaydedilmiyor demo olduğundan dolayı. Sonra mesela Far Cry dört, e, hemen aa bu Far Cry dört oynayabilirim falan demeyin. Çünkü bu deneme, demo. Demo olduğu için oynamanız imkansız. Mesela buradan ne oyun yükleyelim? Atıyorum. Ne oyun yükleyelim? Aşağılara gelelim bakalım. Mesela Talking Dead değildi. Mesela Uncharted. Benlik değil. Bu arada P C'nin oyunu, bir dakika, Uncharted nerede? Ha. Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi P C'nin oyunu yazıyor bakın. P S N oyunu Uncharted. Gördüğünüz gibi. E, bu oyun P S N oyunu. E, yani P S N oyunu sadece online oluyor ve e, bölümler oluyor. Bölümleri de online, offline ya da öyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben atıyorum e, şu oyunu yükleyeceğim. Bu oyunu yükleyeceğim. Bu oyuna basın. Bastıktan sonra bekliyoruz. Ücretsiz demoyu dene. Hiçbir şeye basmadan sadece X düğmesi, çarpı düğmesine, çarpı düğmesine basın. Bastıktan, bastıktan sonra bekleyin. Lütfen bekleyin diyor. Bekleyin abi. Yükleniyor. Ben mesela onu yükledim. Yükleniyor arkadaşlar. Şimdi sıfır, bunu arka planda yürüt diye bir seçenek var. Bakın. Arka planda yürüt. X'e yani arka plana gelin. Arka plana X düğmesiyle basın. Arka planda yürütüldüğü zaman mesela siz oyun oynarken yüklenecek. Ya da siz böyle A F K kalmak için mesela PlayStation'ı kapatıyor, müzik dinleyeceğin Spotify'dan dinleyebilirsin. Yükleniyor her türlü. Arka planda indirmeyi planlıyorum. Öyle yapacaksınız. Yaptıktan sonra. Tabi arkadaşlar internetinize bağlı. Mesela internetiniz süper bir şey olur. Ee, Türk Telekom ya da Turkcell ya da Vodafone her neyse. Ee, Hemen yükleyebilir. Vız diye geçebilir yani ortalıkta. Bekleyelim abi yüklensin. Yüklendikten sonra nerede bakacağınızı da söyleyeceğim size.
elli abone olduk arkadaşlar, teşekkür ederim. Şey videosu da gelir ya, elli aboneye özel yeni bir seri yapabiliriz. Seri de gelebilir. Bakalım yüklensin. Ya, roleplay de kurmayı planlıyorum. Admin ben olacağım, e, sunucu başkanı falan. Roleplay kurmayı planlıyoruz. Kuracağız inşallah. Eğer abi roleplay falan olmazsa ben direkt e, tabii abone için Mafya PlayStation üçten, P S, P S üçten Mafya kurabilirim. Tabi roleplay olmazsa mafya kurabilirim, öyle yapabilirim. Şimdi yüklendi, okey. Şimdi kolumuzu alalım. Oldu arkadaşlar. Kolumuzu aldıktan sonra bakın yükleniyor. Şimdi buradan çıkın. Basın abi. Evet. Arkadaşlar şimdi buraya geldiniz. Ee, ne oldu? Ha, PlayStation Store, evet evet evet. Ben de böyle oluyor. Bir daha atıyor PlayStation Store, evet. Ben de böyle atıyor. Abi sizde olmayabilir. Böyle PlayStation Store atıyor, kendisinden olmayabilir. Ben de oluyor ama. Mesela oyuna bağlan oyun. Buradan çıkın arkadaşlar. Çıktıktan yani çıktığınız zaman anlatacağım. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz var. Onun linkini de atarım aşağı. Edit, editlerim ya ben bunu otomatik belki. Okay. Bekleyelim. Okey. Şimdi arkadaşlar böyle gel gel gel. Şimdi nereden bakacağımı söylüyorum. Aşağı aşağı. Bak indirme yöntemi diye gördüğünüz gibi. Ona basıyorsunuz. Bakın. Buradan buradan takip edebilirsiniz her şeyi. Ee, bugünlük bu kadar oldu arkadaşlar videomuz. Ama bir de bana arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız MyTomi MyTomi alt sıfır bir ekleyebilirsiniz her türlü. Burada işte arkadaşlar var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, yayınlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.